Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümü tüm hızıyla devam ediyor. Bir koşu parkurunda engeller ikinin pozitif pozitif kuvvetlerine göre yerleştirilmiş olup son engelden sonraki mesafede de ikinin pozitif kuvvetlerine göre sırayla artan şekilde yerleştirilmiştir. Yine iki aşamalı bir soru. Birinci aşamamıza bakalım. Buna göre bu parkurun uzunluğunun kilometre cinsinden ondalık çözümlemesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın burası ikinin birinci kuvveti iki, ikinin ikinci kuvveti dört, ikinin üçüncü kuvveti ne olur? sekiz, ikinin dördüncü kuvveti on altı, ikinin beşinci kuvveti otuz iki, ikinin altıncı kuvveti altmış dört, ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz, ikinin sekizinci kuvveti iki yüz elli altı ve ikinin dokuzuncu kuvveti de beş yüz on iki. Peki arkadaşlar bunların toplamı ne eder? Toplarsam bin yirmi iki eder. bin yirmi ikinin de çözümlemesi bakın bir çarpı on üzeri sıfır bir virgül, çünkü ne zaman negatif kuvvete geldiğim zaman virgül atılması lazım. Burada eksi birinci kuvvet olmadığı için buraya bir sıfır eklerim. Burada ne olur arkadaşlar bakın. Eksi ikinin önündeki katsayım kaç? iki. iki buraya getirdim. Eksi üçün önündeki katsayı kaç? iki. Benden zaten neden dolayı kilometre cinsinde istiyordu. Bunlar da metredir. E, metreyi kilometre çevirsem bir virgül sıfır yirmi iki eder. O yüzden de doğru cevabımız Diyarbakır olur. İkinci aşamadaki sorumuz, bu parkurda engeller üçün pozitif doğal sayı kuvvetleri ile oluştursaydı en çok kaç engel kullanılmış olurdu diyor. Arkadaşlar bakın üçün birinci kuvveti derim, üçün ikinci kuvveti derim, üçün üçüncü kuvveti derim, üçün dördüncü kuvveti derim ve üçün beşinci kuvveti derim. üçün altıncı kuvveti diyemem. üçün altıncı kuvveti desem yedi yüz yirmi dokuz. Halbuki burada beş yüz on ikiden bitiyor. O zaman kaç engelimiz var? Burası bir, iki, üç, dört ve beş engelimiz oluşur. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım.